T R T birin yeni dizisi Kasaba Doktoru'nda Doktor Leyla Erpek karakterine hayat veren Hazal Subaşı güzelliğiyle ve sergilediği oyunculukla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. bin dokuz yüz doksan beşte İzmir'de hayata gözlerini açan güzel oyuncu ilk olarak Elidor Miss Turkey iki bin on altıda finalist olmasıyla tanınmıştır. İzmir Ekonomi Üniversitesi'nde Halkla İlişkiler ve Reklamcılık okuyan Hazal Subaşı'nın tek hedefi oyuncu olmaktı. İlk olarak Adını Sen Koy dizisinin seçmelerine katılan Hazal Subaşı'nın bu seçmelerle hayatı değişti. Adını Sen Koy ile büyük bir hayran kitlesine sahip olan Hazal Subaşı, Bir Umut Yeter dizisinde kadın başrol olarak yer almış olsa da dizi tutmamıştı. Hazal Subaşı sonrasında Halka dizisinin kadrosunda yer almış ama bir kez daha başarıyı yakalayamamıştır. Setlere ara vermeyen güzel oyuncu, Show T V'nin fenomen dizisi Çukur'da canlandırdığı Nehir karakteriyle büyük bir çıkış yakaladı. Hazal Subaşı geçtiğimiz yıllarda ünlü oyuncu Rıza Kocaoğlu'yla sevgiliydi. Çukur dizisinin setinde aşkları alevlenen çift yaklaşık üç yıl birliktelik yaşadı. Genellikle kameralardan uzak olan Subaşı ve Kocaoğlu romantik pozlarını sosyal medya hesaplarından paylaşmayı ihmal etmiyordu. Fakat ilerleyen zamanda sevilen çift ilişkilerini sonlandırdı.